Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kanuni Sultan Süleyman döneminin batıdaki gelişmelerinden bahsedeceğiz. Kanuni Sultan Süleyman isminin nereden geldiğine bakacak olursak, Kanuni hayatta olduğu müddetçe hukuka, kanunlara kendisi de uymuştur ve aynı zamanda yeni kanunlar ortaya koymuştur. Bu yüzden ona Kanuni ismi verilmiştir. Yine Batılılar bu dönemde Kanuni Sultan Süleyman'ın çok fetih yapmasından dolayı Muhteşem ismini vermişlerdir. Kanuni Sultan Süleyman Yavuz Sultan Selim'den sonra tahta geçmiş, taht kavgalarına girişmemesi ve babasının dolu bir hazine bırakmasından dolayı çok fazla fetih yapmış, Osmanlı Devleti'nin en parlak dönemlerinden birini yaşatmıştır. Kanuni neler yapmış bir bakalım. İlk önce 1521 yılında Belgrad'ı alıyor. Belgrad, Orta Avrupa'nın kalesi konumundaydı. Burayı aldıktan sonra artık fetihler için bir üs haline getiriyor. Bu dönemde Şarklen ve Fransa Kralı Fransuva bir savaşa girişiyorlar. Fransuva esir düşüyor. Bunun üzerine Fransa Kralı'nın annesi bir mektup yolluyor. Bu mektup karşılığında Kanuni Sultan Süleyman'ın da Fransuva'ya karşı bir mektubu olduğunu biliyoruz. Bu mektubun ayrıntısına girmeyeceğiz. Sonra Macaristan'da bazı sıkıntılar var. Osmanlı Devleti Orta Avrupa'ya hakimiyet kurmak istiyor. Ve aynı zamanda Fransa Kralı'nın da yardım istemesinden dolayı bir savaş gerçekleşiyor. 1526 yılında Mohaç'ta yapılan savaşı Osmanlı Devleti kazanıyor. Osmanlı Devleti bu savaşla birlikte Macaristan'ı fethetmiş oluyor ve Avusturya ile komşu oluyor. Mohaç Meydan Muharebesi dünyanın en kısa süren meydan savaşlarından biri olarak tarihe geçmiş çok önemli savaşlardan biridir. Macaristan'ın fethinden sonra Osmanlı Devleti kendisini en çok uğraştıracak olan ve en çok savaş yaptığı Avusturya ile komşu oluyor. Bu dönemde Avusturya ve dönemin en güçlü imparatorluklarından Kutsal Roma Cermen İmparatorları birbirleriyle akraba. Bu yüzden Avusturya Şarklen'e güvenerek, Kutsal Roma Cermen İmparatoru Şarklen'e güvenerek Osmanlı Devleti'nin topraklarına göz dikiyor. Bunun üzerine Kanuni Sultan Süleyman 1. Viyana seferini, 1. Viyana kuşatmasını gerçekleştiriyor. Maalesef 1. Viyana kuşatması başarısızlıkla sonuçlanıyor. Bunun nedenleri arasında Osmanlı Devleti'nin bir kaleyi almak için değil de bir meydan savaşına gelmiş olması, bu yüzden surları yıkabilecek büyük topların getirilmemesi, tekerlekli kulelerin getirilmemesi, yani bir kaleyi almak için değil bir meydan savaşını yapabilmek için gerekli malzemeler getirilmiş. Aynı zamanda kış şartlarının yaklaşıyor olması ve Avusturya'da bulunan Viyana Kalesi'nin çok dayanıklı kale olmasından dolayı bu kuşatma başarısızlıkla sonuçlanıyor. Sonraki dönemlerde Avusturya rahat durmuyor ve sürekli Macaristan'ın iç işlerine karışıyor. Bunun üzerine Kanuni Alman seferi gerçekleştiriyor 1532 yılında ve bu seferde karşısına güçlü bir ordu çıkmıyor.
Daha sonra Avusturya ile bir anlaşma yapılıyor. Avusturya antlaşma imzalamak zorunda kalıyor ve 1533 İstanbul Antlaşması imzalanıyor. İstanbul Antlaşması Osmanlı tarihi açısından çok önemli bir anlaşmadır. Çünkü bu antlaşmayla birlikte Osmanlı Devleti'nin batıya karşı üstünlüğünü kanıtladığını görebiliriz. Maddelere baktığımızda Avusturya Arşidükü yani kralı Osmanlı'nın sadrazamına denk sayılacak. Tabi protokol bakımından Osmanlı sadrazamına denk sayılacak. Avusturya'da Macaristan topraklarının kendi payına düşen kısmı için her yıl Osmanlı Devleti'ne vergi verecek ve Macaristan'ın iç işlerine karışmama taahhüdünde bulunuyor. İstanbul Antlaşması bu yüzden önemli. Zitvatoruk Antlaşması'na kadar Osmanlı Devleti Batı'ya karşı üstünlüğünü burada görebiliriz. Kanuni Sultan Süleyman'ın son seferi Zigetvar Seferi'dir. Kanuni bu sefer esnasında vefat ediyor. Vefat ettikten sonra Zigetvar Kalesi de alınıyor ve bu da Zigetvar Seferi Kanuni Sultan Süleyman'ın son seferi olarak tarihe geçiyor. Kanuni Sultan Süleyman dönemi batıdaki gelişmeler bu kadar. Şimdi bir soruyla pekiştirelim. Aşağıdaki devletlerden hangisi Osmanlı Devleti'ni en çok uğraştıran devlet olmuştur? A. Avusturya, B. Macaristan, C. Kutsal Roma Cermen, D. Venedik, E. Ceneviz. Seçeneklere baktığımızda Osmanlı Devleti'nin sürekli Avusturya ile mücadele ettiğini biliyoruz. Bu yüzden cevabımız A seçeneği olacak. Videomuz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.